Arkadaşlar hoş geldiniz. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak arkadaşlar alıcının sorumluluğu altındadır. Arkadaşlar şimdi siz şunu anlamıyorsunuz. Bu borsa kanallarının içinde en güvenebileceğiniz kanal benim. Çünkü arkadaşlar ben bu kanaldan para kazanmak, bu borsadan ben para kazanmak zorundayım. Benim geçim kaynağım bu. Diğer kanallar gibi benim katıl üyeliğim yok. Bana aboneliklerden para gelmiyor. Bu işten ben para kazanmak zorundayım. Bu yüzden o kadar çok dikkat gösteriyorum ki bazen gece 3'te 5'te kalkıyorum. Ertesi güne para kazanabileceğim kağıt buluyorum ben. Şimdi endeksimizde arkadaşlar 4 saatlik EMA stop olacak şekilde takip edeceğimizi söyledim. Arkadaşlar yarından itibaren bakın hareketli ortalamanın altına hiç kalmadı 4 saatlikte. Yarından itibaren artık biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. Bu şekilde şöyle gösterdiğim gibi arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Bakın EMA yaklaştıkça tehlike artıyor. EMA'nın 9 günlük EMA'nın 4 saatlikte altında kalmadığı sürece bir sıkıntı yok arkadaşlar. 11.449 yani 11.450 diyebiliriz buna. 11.450'ye kadar yükseldi 4 saatlikteki EMA görmüş olduğunuz gibi. 4 saatlikteki süper trendde 11.310'a kadar yükseldi. Arkadaşlar kağıtlara dikkat etmeniz gerekiyor. Kağıtlar BIST 30 kağıtlar, BIST 100 kağıtlarda direnç bölgelerine ulaşmış durumda. Doğru kağıtta olan sadece para kazanabiliyor. Çoğu kağıt bugün kırmızıydı. Siz de anlamışsınızdır zaten. Bir düzeltme her an gelebilir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bir düzeltme her an gelebilir. Dediğim gibi 4 saatlikte de şu an burada bir ikili tepe yaptık. Artık bu 11.588 yeni zirvemiz oldu. 4 saatlik itibariyle 11.588'i geçmeden arkadaşlar yeni bir hedef söz konusu artık söz konusu değil. Burada bir artık zirve burası oldu. Takip edeceğiz. Dediğim gibi zaten çarşamba yarın 11.450'nin altında bir 4 saatlik kapanış geldiği anda ne direkt nereye bekleyeceğiz arkadaşlar? 11.310, 11.310'dan sonra yine 11.240 ana destek, o güçlü destek bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Şimdilik bunları takip edeceğiz arkadaşlar. Size en doğru, en güvenilir bilgiyi benden öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir.